yapan, kimilerinin logosunu bu zannettiği platform. İşte o daha önceki videoda çok yeni bir platform olması hasebiyle, hı, hasebiyle. Az öncekilerin tamamı olmasa da bana göre eksiklerinden bahsetmiştim ama bu kez platformdaki bütün diziler hakkında bir fikrim oldu. İşte onlardan bahsedeceğim. Ha yok, kızım istedi diye değil, siz istediniz diye. Sihirli Annem. Tam iki yüz kırk bölüm yayınlanan bir arka sokaklar olmasa da memleketimin televizyon efsanesi olan Sihirli Annem'in patronun küçük kızı istediği için çekilen yeni versiyonu. Tam bir görsel şölen. O nasıl uçmak derseniz, yani evet bir çocuk dizisi, böyle efekt konusunda da çok da uçmaya gerek yok. Ama çocukların ilgisini çekmek için yapılan efektler, kedilerin ilgisini çekmek için lazer tutmak gibi. Tamamen salınmış, anne baba yatarken gecenin kör vakti Xbox oynayıp dans eden ve yatma saatlerine kendi karar veren, sabah kalktıklarında kaldıkları yerden devam eden, sosyal medyada kullanan el kadar çocukların olduğu bir dizi. Görüyor musun? Adile Naşit'ten nereye? Öğrenci evi. Öğrenci evi deyince aklınızda ne canlanıyor? Bu, bu ya da bu.
Harbiden.
Gerçekten böyle bu arada.
Dışarıdan bakınca bu, belki de bu. Ama bahsedeceğim dizideki öğrenci evi bu. Aynı isimli kitaptan uyarlanan bu dizide Urfalı bir aşiret reisi İstanbul'da üniversite kazanan oğluna ev tutuyor. Ama oğlan bir anda karar değiştirip Range Rover'la U dönüşü yapmayıp geri geri Urfa'ya dönmeye karar verince az kalsın çarpmak üzere olduğu bir başka öğrenci ve ona yardım etmek isteyen ikinci bir öğrenciyle tanışıyor. Onlara diyor ki ben çok yalnızım, gelin benimle kalın. Onlar da kabul ediyor ve bu lüks villa sitesinde yaşayan başka bir zengin çocuğu da babasına ceza vermek için hiç tanımadığı komşularına gidip beni de alır mısınız diyor. Onlar da alıyorlar. Eh, al sana öğrenci
Oha, bu ne kadar saçma sapan bir
Böyle bir şey yok.
Saçma bir hikaye abi.
arkadaş grubu oluşumu ya. Şey deseler daha iyiydi yani. Rastgele tanıştılar öyle sokakta yürürken falan. Barda marda ne bileyim.
evi. Gerçekler kettle'da makarna, hayaller kapısında Range Rover'lı villa. Tamam, böyle öğrenci evleri de var. Ama dizinin en başında kamu spotu gibi öğrencilerin sorunlarından bahseden diziye göre para sorun değil sanırım. İşte bu benim masalım. Aleyna Tilki'nin bu taraftan anlaşılan ruh halini sanırım bundan daha iyi anlatabilen bir dizi olamazdı. Bugün günlerden pazartesi, gün pazartesi, yarın da salı olacak. Felsefesi hayat buldu, Aleyna Tilki'nin iç dünyası dizi oldu da niye Türkiye'nin şu ana kadar gelmiş geçmiş en düşük I M D B puanı alan dizi oldu onu anlamadım. Aslında niyet güzel. Türkiye'nin ilk müzikal gençlik dizisini yapmak. Ama sanırım insanların düşük puan vermesindeki motivasyon onlar gibi lise yapmamızdan. Bizde böyle okul yok, bu özel akademidir derseniz yok. Bildiğiniz düz. Esenciles Anadolu Lisesi.
Aslında yapılmak istenen fikri sevdim. Yani eğlenceli bir gençlik müzikali fikrini. Sonra dedim ki acaba takılmamak mı lazım her şeye? Genç gözüyle bakıp işin eğlence tarafına mı bırakalım kendimizi? Sonra kazık kadar adamların pembişli genç kız odasında şu hareketlerle söylenen İbrahim Tatlıses yalan şarkısını eşlik ettiğini gördüm, rüyadan uyandım. Bu arada sadece bu abiler değil, Çin malı D J setup'ıyla Aleyna Tilki'ye eşlik eden D J'ler de var. Ve Exxen'in de bu diziyi sadece iki haftada bir yayınladığının da altını çizelim. Aleyna Tilki dizide sahne korkusu olan bir kız, Cemal Can Canseven de
Ya Hannah Montana işte ya. O değil mi abi muhabbet? Aynı muhabbet değil mi yani Hannah Montana'yla?
Bilmiyorum, ben izlemedim.
Nasıl izlemedin ya? Sen Disney Kid değil misin?
Ha, yani arkadaşlarım çok izliyordu ama ben sokakta top oynuyordum. Beyblade falan izliyordum sadece.
Ne anladım.
Çocukken.
Cemal Can Canseven
Hayır diyor chat. Hayır diyorsa hayırdır. Ben öyle yanlış bir benzetme yaptım demek.
onun bu korkusunu yenmesini sağlayan arkadaşını canlandırıyor. E tabi şimdi ecnebimsi lise dizisi olur da basketbol oynayan yakışıklı ve şu montlardan giyen oğlanlardan,
Kolej ceketli çocuklar.
bir de üçlü grup halinde gezen kötü kızlardan olmaz mı? En kötü kızın adının da elit olmaması için bir sebep söyleyin bana. Bu arada Cemal
En kötü kızın adı Elit mi? Direkt ismi mi Elit? İzleyen var mı lan bu diziyi?
Bunu da bilmiyorum, izlemedim.
Bu diziyi kim izliyor? Biriniz izliyor illaki ya.
İlk bölümünü izledim de hatırlamıyorum kızın adını. Ama kötüydü kız. Yani kötülük.
Evet, Elit ismi. Evet, adı Elit'miş.
Evet.
de Aleyna'yı sahne korkusundan kurtarmak için onu halasına yani Seyyal Taner'e götürüyor. Seyyal Taner de Aleyna Tilki'ye hayatının en önemli lafını söylüyor.
Gölgede kalırsan güneşe hiçbir zaman çıkamazsın.
Gölgede duranın gölgesi olmaz değil miydi o? Sonra dedim ki bu cümleyi bile kesin Twitter'a yazan olmuştur. Ki olmuş. Geçenlerde fark ettim ki gençler dizilerde duyduğu her sözü ne anlam taşıdığına bakmadan atasözü gibi kelimesi kelimesine Twitter'a yazıyor. Sonra da birileri kalkıp bana diyor ki
Yani abartıyorsun. Diziler mi bizi etkiliyor?
o zaman buyurun size dev hizmet. Açın Twitter'ı. Şimdi söylüyorum, siz de yazın. İşte bu tedbirli halimiz milyonlarca yıl boyunca bazı kalıpsal taşımlar geliştirmemize, türümüzün işe yarayan boş inançlara meyyal olmasına neden oldu. Aslında mantıksız olan şeyleri rasyonelize ettik biz. Efendim? Çok mu karmaşık? E bu da dizi repliği. Meyyalli rasyonelli. Hem de Exxen'de yer alan bir başka dizinin repliğiydi.
Vahşi Şeyler. Afişinin bir tiyatro oyunu afişi gibi olmasının sebebi dizi de zaten bir tiyatro
Geçme Namık Kemal Köprüsü'nden ürkütürsün vakvakları. Evet Esra, çok teşekkürler bu güzel dizelerimizle paylaştığın için.
oyunu tadında. Yine iki kadın arasında kalmış adam ve erkeğimi ver kavgasına yatakta tutuşan iki kadının olduğu, pandemi dönemini konu alan ve eve gelen pizzacının sokağa çıkma yasağından dolayı bu evde mahsur kalmasını konu alan absürt komedi dizisi. Evet, az önceki kitap cümlesinin dizi repliği olmasından ve pizzacının evde mahsur kalmasından absürt olduğunu anladık da komedi nerede derseniz, komedi de bu. Tüm Exxen dizileri arasında en beğendiğim dizi de Gibi idi. O da ilk
<laughs> Ne oldu yine? Ne oldu? Ne oldu?
bölümden sonra bambaşka bir yere gitti. Gibi'nin ilk bölümünde kokoreççi açmak zorunda kalan bir ikili izliyoruz. Cidden ilk bölümde eğlendiren ama sonraki bölümler için en azından bana hitap etmeyen bir dizi. Aynen Şeref Bey gibi. Zaten bu diziden daha önce bir kısa bahsetmiştim, o yüzden bahsetmeyeceğim. Zaten son birkaç aydır Haluk Bilginer'den bahsetmekten ben sıkıldım
Haluk Bilginer kötü şey çekmekten sıkılmadı.
ama sektör sıkılmadı. Bir de Yetiş Zeynep var. O da Gülben Ergenli dadı dönemine yetişemeyenler için yine sakar bir dadının komiklikleri tadında yedi on beş yaş arasına hitap eden bir çocuk dizisi. Hükümsüz. Tamamı İzmir'de geçen bu dizide yine kadına şiddet konu alınıyor. Evet, yine kadına şiddet diyorum çünkü bir memlekette diziler toplumu yansıtıyor. Ama kimse farkında değil ki bir de işin tam tersi var. Yani toplumun da dizileri yansıtıyor olması. İşte bu yüzden de bana göre dizilerde ne verildiğinden öte ne gösterildiği de çok önemli.
Bence dizilerin toplumu yansıttığının on katı falan toplum dizileri yansıtıyor bu arada. Yani oğlum bir ara gerçekten herkes yani sokakta çukur dövmesi olan veya çukur tişörtü giyen insanlar görüyordum ben bir ara ya. Ya bu neyin hype'ı?
Benim dövmeci bir arkadaşım üç yılda benim dövmeci bir arkadaşım üç yılda tam yüz on dört tane şey yaptı.
Bu neyin hype'ı ya?
Çukur dövmesi yaptı.
Sen taşşak geçiyorsun ya.
Sıfır şaka.
Zaten aylardır bunu çok konuştuk kanalda. Evet, çok güzel toplumsal sorunlara değinmek, onların üstüne gitmek, unutturmamak. Ama yine o şiddetin dibine kadar nasıl yapıldığı gösterilince işin seyri değişiyor bana göre. Çünkü yine kadının yaşadığı dram oyunculuğun şiddetiyle değil, sahnelerin şiddetiyle gösterildi. Plaza hayatında yükselmek isteyen karısına tecavüz eden bir adam ve çığlık seslerini duymamak için izlediği televizyonun sesini açan bir anneyle gösterildi. Kurban olayım bana yine bunlar gerçek hayatta da var demeyin. Çünkü bir şeyin gerçekliğine inanabilmek için Görmek zorunda değiliz bana göre. Ki eğer sizin için görmek istediğiniz gerçek buysa para vermeye gerek yok. Bunun aynısından yıllardır televizyonda var zaten. Ki daha taze taze gördüğümüz sahneler varken. Velhasıl kelam, daha önce dijital platform açmadım ama bir izleyici olarak gördüm ki dijital platform açmak elbette zor ama arkada ses olsun diye televizyon açanlara hitap etmekten çok daha zor olduğunu düşünmek çok da zor olmasa gerek. İyi tamam, peki sen ne yaptın bize iyi bir şeyler sunabilmek için derseniz? İşte kamera aldım, ışıklar aldım. Ha siz hala yeşil perde zannediyorsunuz arkamı. Yok, bunları açıyorum böyle sahne oluyor. Bunları kapatıyorum böyle düz siyah oluyor. He, vallahi gerçek bak. Kullandığım kamera ve tüm ekipmanları merak ediyorsanız açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Bu arada verdiği destek için Fujifilm'e de teşekkürler ve sevgiler.
Kay kay.
Bu adam da kaydırı.